Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile daha karşınızdayım. Hazır bir makaron seti almışken makaronun ne olduğundan, ne işe yaradığından bahsedeyim dedim ve bu videoyu çekme kararı aldım. Öncelikle isterseniz makaron hakkında hazırladığım küçük slayta geçelim. Ondan sonra makaronu birkaç yerde kullanalım. İyi seyirler. Makaron nedir, nerelerde kullanılır ve çeşitleri nelerdir? İlk önce makaron nedir buna bakalım. Makaron diğer bir adı ile daralan kablo, ısıya maruz bırakıldığında belli bir miktar daralan ve bu daralma sayesinde ise kullanıldığı alanı sabitleyip, kaplayıp kapatan özel bir izolasyon kılıfıdır. İkinci olarak da nerelerde kullanılır buna bakalım. Çok çeşitli endüstri alanlarında koruma, sınıflama, elektriksel izolasyon, yalıtım, kimyasal ve mekanik koruma alanlarında kullanılmaktaymış. Ve slayttaki son başlığımız çeşitleri nelerdir makaronun? Renk çeşitleri olmakla beraber en çok tercih edilen renk seçeneği siyahtır. Aynı zamanda yangın makaronu, teflon makaronu, PVC makaronu, fermuarlı makaron, cırt makaronu gibi türleri de bulunmaktadır. Evet arkadaşlar, şimdi hemen makaronu kullanmaya geçebiliriz. Elimde bir mouse vardı arkadaşlar. Kesik bir mouse. Bu mouse'u sizlerle beraber krokan yardımıyla yapacağız. Bu aşamayı sizlere göstereceğim. İyi seyirler. Ben buraları hızlandıracağım. Hemen paketi bir açayım. En küçük boydan 4 renkten alayım. Bu paketi de satış linkini aşağıya koyacağım. Oradan ulaşabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıyeten de video önerilerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.